Herkese merhabalar arkadaşlar. Bakın bugün evime kim misafir geldi? Tabii ki kimmiş, adını söyle.
Niye ben söylüyorum?
<laughs> Zeynep Duru misafirliğe geldi benim evime.
Kız bebeği kaçıracağım ben.
Bu arada ben e, bir yerlerde gezerken bebek kucağımda kalmış. Kimin çocuğunu kaçırdım ben? <laughs> Şimdi çocuk orada dursun arkadaşlar.
Şöyle şurada dursun. Yavrum biberonlarından getireyim. Yavrum biberonlarından.
Hoş geldin Zeynep Duru evime.
Merhaba.
Neredesin?
<laughs> Mutfağına.
Bağırıyorum şimdi. Zeynep Duru neredesin?
Mutfağına bakıyorum.
Mutfağıma bakıyormuş arkadaşlar. Buyurun gelin siz de evime bakın. Burası evimin salonu. Böyle yaptım ben evimin salonunu. Burada geçen diğer videolarımdan da bildiğiniz üzere ben burayı sadece hayvanlara ayırıyorum. O yüzden burada hayvancıkların evi var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an burayı gör, görseydiniz çok şey olurdu.
Burası yemek odam. Burası da mutfağım. Aa, bakın geçen gün ekip e, büyüttüğüm sebze ve meyvelerim arkadaşlar. Ben de yiyeyim biraz. Hop. Nyam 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 nyam. Gördüğünüz gibi Zeynep Duru'nun karnı çok acıkmış arkadaşlar. Şu an benim dolabımı boşaltıyor.
Aa, bunlar zombiymiş.
Afiyet olsun kızım. <laughs>
<laughs>
Sana bir çay ikram edeyim. Ama hiç bardağım yok galiba benim. Çünkü ben bardakları çıkarmamıştım pek. Şurada olursa vardır. Evet. Şu fincan takımına sana çay koyayım. Bir dakika, koyamıyorum. Çünkü ters tutuyormuşum. Evet. Zeynep Duru gel, kuru kuru yeme. Sana bir çay vereyim, al canım. İçiver. <laughs> Afiyet olsun tatlım.
Boş bardağı açtım.
Evet. Hadi gel evimin diğer yerlerini de gör Zeynep Duru.
Bulaşık yıkayacağım önce.
Tamam, teşekkür ederim. En sevdiğim misafir tipi. Çıkardığı bulaşığı yıkayan. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Ama yardım eden misafir çok seviyorum. Yiyip içip gitmeyenler bizdendir. Hadi yukarı çıkalım. Aa, baban buradaymış. Erdal'cığım çekil yoldan.
Babişkomu ben getirdim.
Tamam tatlım, çıkıyorum. Bir saniye. Bu ne acele? Hayatım misafirim var, ondan kusura bakma. Gelin arkadaşlar, burası benim yatak odam. Zeynep Duru bak, yatak odam burası.
Kız babişkomun yatağında zıplayayım.
Kusura bakmayın arkadaşlar, odam biraz dağınık kalmış.
Babişkomun yatağında zıplayayım.
Çünkü Yağmur İpek oynuyor benim oyunumu bir yandan. O yüzden odam burada dağınık kalmış. Hatta zaten şöyle de.
Babişkomun yatağı.
Evet, Babişko'nun yatağı. Ay bir kahve alayım bari elime. Hadi gidelim arkadaşlar.
Kız güzel yapmışsın.
Gel Zeynep Duru.
Anne şu kıyafeti videoda görmüştüm senin.
Bakın. Hmm.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bakın giyinme odamı böyle yaptım ben.
Aa, o ne biçim kıyafet?
Bu şekilde kocaman bir giyinme odası elde ettim.
Kıyafetleri çalamıyor muyum?
Hayır tatlım. <laughs> Bakın ayakkabı reyonum da burası.
<laughs>
Ayakkabı dolabım burası. Sadece ayakkabı ve terliklerim var. Burası da kişisel bakım odası olarak arkadaşlar.
Bir dakika, ben biraz kıyafet deneyeyim.
Takılarım ve çantalarım, gözlüklerim burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kulaklığım ve banyom burası.
Çekil bakayım.
Çekildim. Banyom burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Gerçek hayatta yapamıyorum, bari oyunda yapayım.
<laughs> Birlikte bakım mı yapalım? Hadi bir tane ben yapayım, bir tane sen yap Zeynep Duru.
Bunları geri çıkarabiliyoruz değil mi?
Yani çıkarabiliyoruz herhalde, bilmiyorum da bir gözlüğümü çıkarmam lazım. Onu çıkaramadım. Ha, gözlüğümü çıkardım. Bir bakım maskesi yapalım. Nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar bir dakika. Ha, kendimize sürüyormuşuz.
Çok güzel oldum.
Evet, bakım maskesi. Hadi ev, e, yüzümüzdeki maske beklerken biz de evi gezmeye devam edelim.
Maskeyi nasıl çıkarıyoruz?
Gel gel, sonra yıkayarak çıkarız. Gel gezelim evimi.
Tamam. Ya ben çok çirkin durdu.
Evet arkadaşlar. Bakın burası böyle. Buralarda böyle. Çiçeğimi ne yapıyorsun?
<laughs> Çiçek. Çiçeği keşke alabilseydim.
Bakın giyinme odam.
Telefon. Kız at cebe, at cebe.
Odam da böyle.
At cebe.
Arkadaşlar size bir fikir vereyim. Bakın camlar, büyük camlar için perdeler birazcık şey çirkin durabilir tek kanat olduğu için. Bakın şöyle. Ben ne yapıyorum? Bu iki perdeyi de buraya takınca, üç perde hatta var galiba orada. Daha güzel duruyor büyük camlar için. Size de fikir olsun. Şunu kaldıralım. Hadi gidelim çocukların odasını görmeye.
Aşkım bu arada telefonu yırttım.
İyi yaptın. Bakın burası balkonum. Çiçeklerimi de buraya koydum.
Atlıyorum.
Erdal'cığım sen burada otur.
Atlayayım mı?
Zeynep kızım niye atlıyorsun? Yukarı çıkalım gel. Zeynep Duru'nun odası. Bakın böyle. Böyle Zeynep Duru'nun odası arkadaşlar.
Hayır, hayır. At şunu. Bir dakika.
Burası, bu kısımda Yağmur İpek'in odası.
Aa, aynadan bakamıyor muyum?
Yağmur İpek'e de buraya yatak hazırladım.
Seçenekler mi var aynaya bakma? Hayır.
Aynadan bakıyorsun bak.
Hayır, böyle böyle efektleri vardı. Onlar gitmiş.
Buranın efekti mi var ben bilmiyorum.
Buraya yanına gidiyordum, böyle aynaya bakma efektleri çıkıyordu.
Allah Allah.
Herhalde güncellemedendir. Avatar World büyük bir çalışma yapıyor arkadaşlar.
Bilmem benim evimdesin diye ondan mı bakayım, yok.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Avatar World büyük bir güncelleme yapıyor. Yani gelecek, daha gelmedi. Sakın gidip de bakmayın, yani daha gelmedi.
Evet daha gelmedi.
Ee, bir şey böyle e, evleri kendimiz yapacağız. Yani bir dakika, ben neredeyim? Ha, evleri kendi başımıza yapacağız. Yani böyle iç, iç dekorasyonunu demiyorum. Şey diyorum, direkt böyle dış görünüşünü kendimiz yaratabileceğiz. Aşırı iyi bence.
Ama daha gelmedi. Bu büyük bir çalışma.
Evet, her gün bakıyorum ama o güncelleme bir türlü gelmedi. Zeynep Duru kızım, senin için bu odayı yaptım. Nasıl, beğendin mi?
Güzel de sanki odamı hiç bilmiyorum.
Olsun şimdi sen <laughs> oyunun içinde geldin.
Aa! Buradan telefona bakma şeyleri varmış.
Aa. Aman Allah'ım, bir mesaj geldi bana.
Bak bir de bu var.
Kızım dur. Ah, yüzüne düştü telefon.
Arkadaşlar yedi yirmi dört ben.
<laughs> Evet, Yağmuş'umun da yatağı burası. Onu da getirelim arkadaşlar. Aramızda olsun. Evet, bu arada gerçek Yağmur ağlıyor. Yağmur, niye ağlıyorsun kızım? Evet, gerçek Yağmur'u.
Aa, burada benim karakterlerim. Yağmur'u buradan alamam ben. Yağmur. Yağmur.
Aa, senin Yağmuş da geldi buraya. <laughs>
Benim Yağmur daha minik. Çünkü ben şu anda minik aslında yani. Bu dört yaş çocuk normalde ama üç yaşında o da.
Evet.
Dur ayağa kalk bakayım. Sen yürüyebiliyorsun, bebek değilsin.
Yo, gayet bebek.
Yo, ayağa kalkabiliyorum.
Yürüsün bakayım. Ha doğru, bunları biz yürütüyorduk ya. <laughs> Ya unuttum bir an.
<laughs>
Zeynep Duru, hadi gel kuaföre gidelim birlikte.
Kuaför mü?
Evet, hadi gel saçlarımızı değiştirelim.
Aa, ben değiştirmek istemiyorum. Ben saçlarımdan memnunum.
Ama olsun, değişiklik. Bu benim videom için biraz değişiklik yapalım. Birlikte eğlenelim. Hadi gidelim. O zaman önce nereye gidelim?
Ben geldim ya kuaföre ama sen kuaföre...
Şey şey önce hip hop salonuna gidip dans edelim biraz birlikte.
Aa tamam. Valla.
<laughs>
<laughs>
Dur, Yağmur'la Zeynep Duru'yu da getirelim, diğerlerini.
Diri, duri, duri.
Diğerlerini, diğerlerini getirelim. Elbisemi niye alıp geldi bu bebek ya? <laughs> Neyse, unutmayayım şurada. Evet, hadi dans edelim. Müziğimizin biraz sesini açalım arkadaşlar.
Ya anne ben bir iki dakika eve gitsem üstümü değiştirsem hiç olmadı bu üstlerim.
Değiştirme çocuğum, dans ediyoruz hadi.
Değiştirmem lazım ama çok çirkinim. Çocuk biz dans ediyoruz. Anne bana da aç. Hatta ama bir ben olduğum için ben burada hip hop şeyini çalayım.
Bunu şarj yok, bunu babana geç götür. Ben sen bunu ona oyna.
Köpüşten
Hı hı. Evet. Bir de gidip kuaförde şimdi saçlarımızı yapalım. Sen dans etmedin mi Zeynep Duru?
Ben şey yapıyorum hip hop.
Ha, sen oradasın. Tamam. Neredesin? Görmüyorum ben seni burada.
Anne şeydeydim.
Ha, arkadasın, tamam. Hadi şimdi kuaföre gidelim. Saçlarımızı yaptıralım biraz.
Yalnız maske hala olmadı mı?
Orada maskeyi bozarız biz. Hadi.
Ay geldim.
Peş peşe düştük arkadaşlar. Boy boyuz maşallah.
Kaçıncı kattaydın?
Birdeyim.
Ha bir.
Şimdi Zeynep Duru da gelsin. Bu arada arkadaşlar hip hop oyunun, dans oyununun birinci bölümünden başladım çekmeye. İkinci partı da çekeceğim. Lütfen videolarımı izlemeyi unutmayın.
Geldim aşkım.
İlk, ilk ben yapacağım değişik makyaj. Hadi bakalım ne yapacak bize. Oo, ben beğendim.
Aa!
Güzel oldum.
Bakalım bana güzel çıkacak mı?
Mavi ruj bana çok yakıştı.
Aa bu ne be? Çok kötü.
<laughs>
Sil şunu hemen. Avatar varmış. Rujum böyle kaldı.
Ay çok tatlı durdu rujun ya. Bir daha yapsana.
Ay sileceğim ruju.
<laughs> Dur dur Zeynep Duru'ya da yapalım.
Pembeye devam et.
Öteki Zeynep Duru'ya. Ay Zeynep Duru çok çirkin oldun kız. Bir daha yap. Bir dakika.
Çok çirkin oldu.
Ha bu iyi.
<laughs> Güzel değil bence.
Bu iyi arkadaşlar, tamam.
Aa, benim kaşlarıma ne olmuş?
<laughs> Kaşlarını mı değiştirdiler? Bu da güzel. Evet biz analı kızlı çok güzel olduk arkadaşlar.
Aa.
Beğendim bizi.
Arkadaşlar ben de avatar tasarlaya gidip geliyorum hemen. Şeyimi değiştirmem lazım.
Dur dur video bitince değiştirsin.
Böyle olmaz.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun lütfen. Ve yorum atmayı da like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.